Merhaba arkadaşlar, ben Fenci Ali BABA, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar TEOG'de çıkabilecek sorulara devam ediyorum. Konu konu paylaşmaya başlamıştım zaten, mitoz, mayoz derken basit makineler. Bugün de arkadaşlar 3. üniteyle örnek bir soru. K, L, M ve N ile ilgili olarak K ve L aynı periyotta bulunur. L'nin son yörüngesinde 5 elektron bulunur. M ile N benzer kimyasal özelliklere sahiptir. N 3. periyot 5A grubunda yer alır. Bilgilere verildiğine göre elementlerin periyodik tablo kesiti hangisi gibi olur? Arkadaşlar kesit nasıl olur diyor. Şimdi ne diyor? Bilgilere göre değerlendireceksiniz değil mi? Siz bir tahmininizde bulun arkadaşlar. Ben şimdi soru çözüme geçeceğim. Evet, hangisi acaba? Bu, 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 bu. Baktınız. Ben çözüyorum. K ve L aynı periyotta bulunur. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. K ve L aynı periyot. Aynı periyot ne demek? Aynı yatay sıra demek. Aynı yatay sırada olacak. Yani K ve L aynı yatay sırada olacak. O zaman hepsi sağladı. Hepsinde K L aynı yatay sırada değil mi? Hiç elemedim bak burada. L'nin son yörüngesinde 5 elektron bulunur. Şimdi 5 elektron bulunur doğru söylüyor. 5 elektron bulunur da 5A grubunda yer alır değil mi arkadaşlar? O zaman hangisi 5A? Bununla alakalı bir yorum yapabilir miyim? Bakın yapamam. Üçüncüye bakalım. M ile N benzer kimyasal özelliklere sahiptir. Bu önemli. M ile N benzer kimyasal özelliklere sahipse arkadaşlar kim benzer kimyasal özelliklere sahiptir? Aynı grupta yer alanlar. Yani bu M ve N aynı grupta yer alacak. Bakıyorum. M ve N aynı grupta. M ve N aynı grupta. Bakın burada farklı grupta. O zaman Ceyhan gitti. M ve N aynı grupta. Bu da sağladı arkadaşlar. Bunda da sıkıntı yok. Bir şey kaldı. N 3. periyot 5A grubunda yer alır. N 3. periyot 5A grubunda yer alır. Şimdi buradan ben ne çıkaracağım? L hangi gruptaydı arkadaşlar? 5A grubu. N de 5A grubundaysa L ve N de aynı grupta yer alacak mı arkadaşlar? Evet, bakın bu soruyu çözecek bilgi bu. Şimdi L ve N aynı gruptaysa L ve N aynı gruptan burada hayır, bu gitti. Burada aynı grupta mı arkadaşlar? Hayır, bu da gitti. Bakın L ve N burada aynı grupta. Çünkü 5A grubu. Demek burası 5A grubuymuş. Anlaştık mı arkadaşlar? K, L aynı periyottaymış. L, M ve N de aynı gruptaymış. Cevap ne oldu? Adana oldu arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz.